YouTube selam. Ultimate Team Road to Glory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölüm Danjuma ve Alexis Garcia'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel S B C'leri var. Yani statlarına baktığımızda gerçekten mükemmel duruyorlar oyun başı için. Ben S B C'lerini yaptım. Bunlarla ilgili birkaç maç atacağız ve sonunda bir değerlendirme yapacağız. Yani değer mi değmez mi? Alexis Garcia biraz ucuz ama Danjuma biraz pahalı yani. Hem seksen beşlik hem seksen dörtlük overall şey istiyor. Kadro istiyor. Maçları oynayalım. Ona göre karar verelim. Ama öncesinde her zaman gibi paketlerimizi açalım arkadaşlar. Biraz paket biriktirdim. Bakalım bir walkout görür müyüz? Ona göre kadromuzu geliştiririz. Şimdi dostlar, nereden başlasak? Gold Player'dan başlayalım. Aa, direkt şey bile oldu. Buradan walkout olsa da komik olur da. Geçelim arkadaşlar. Walkout yok. Hatta direkt şey geldi galiba gelen kişi. Ha, blind, blind. Blind diyordum anasını satayım. O da yaşlandı, bayağı bir şey oldu ya. İhtiyar oldu. Böyle devam edelim. Güzel paketlerimiz var bu arada. Ben bir tane walkout bekliyorum paketlerden. Dürüst olayım. Çünkü bayağı S B C yaptım. Locatelli. Seni satabiliriz biz ya. Direkt şöyle koyalım. Yerlere gitsin şeye. Bir sürü S B C var çünkü şu an aktif. Siz de kesinlikle yapın arkadaşlar kadronuzu geliştirmek için. Ee, Small Prime açalım. O direkt zaten şey geldi. Olsun. Silver görevinde kullanırız bunları da. Çünkü biliyorsunuz Silver kadroyla yirmi beş maç var. E, Bronze kadroyla yirmi beş maç var. Onları da kullanırız. yetmiş yedi artıyı sona bırakacağım gibi duruyor. Çünkü onda hep böyle o tarz paketlerden enteresan şeyler çıkarmışlığım vardır. Pakette yüzümüzü güldürmedi. Canı sağ olsun diyelim. Aa, Abraham sen çökmüşsün be kardeşim be. Prime Gold Players eight. Bunu da açalım arkadaşlar. Bunlara fazla bir umudum yok. Belki walkout çıkar ama var mı bir şey yok. Kim geliyor? Right wing İtalyan. Çok güzel bir şey gelmez. Berardi. Sen de yavaşlamışsın be dostum. Şimdi geldik arkadaşlar asıl ana. Hadi bakalım. Bununla başlayalım. Bir walkout almamız lazım bu bölüm. Lan tipin çok Vinicius'a benzettim saçlardan da. Kimdi bu ya? Aa Varan. Aa Varan ama, ama iş yapar bence Varan hala ya. Bence harbiden hala iş yapar Varan. Bilmiyorum oynayan var mı ama. Kudüs de hiç fena değil. Kudüs hatta para ediyordu arkadaşlar enteresan bir şekilde. Dribbling ve hızı sayesinde. Bu güzel oldu ya West Ham. Tamam, West Ham kadrosu kurarız hemen. Hiç dert değil. Okey okey. Benim hoşuma gitti bu ikisi. Zaten kadromuz şimdi Road to Glory oldu. Çok fazla şey değil yani. Premier Lig kadrosu için kullanırız. Bunu en sona bırakalım. Hadi bakalım. Oba, walkout dedim size işte bakın. yetmiş yedi artı hep bir şey olur. Kim lan bu? Abi Cancelo mu gitti şeye? Araba. Galiba Cancelo gitmişti. Ya bizi heyecanlandırdın be Cancelo'cum be. Arkandan Ronaldo çıksa bir de eyvallah da yani. Neyse.
Okey. Artık şeyi, yani walkout şansımızı kullandığımıza göre bundan çıkmaz diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Bakalım. Yok. Ah Cancelo ah. Okey, yine bir walkout açtık en azından arkadaşlar. Laporte bayağı yavaşlamış o da. Oğlum var ya, bütün herkes Arabistan'a, yani herkes paranın peşinde. Evet dostlar, kadro bu şekilde oldu. Daha çok İspanya ağırlıklı oldu. Elimizdeki oyuncuları kullanıyoruz görevden kazandıklarımıza ve S B C'lerden Danjuma ve Alexis Garcia'yı da aldık. Şimdi transfer yapabilirdik. Defans hattımız biraz zayıf gibi gözüküyor. Ama yapacak bir şey yok dedim. Ben bu parayı daha çok coinlere şey kullanacağım arkadaşlar. İşte S B C kartlarını denemeye kullanacağım. Detayları da gösterdim şöyle maça başlamadan önce. Standart dört dört iki oynuyoruz. Alexis Garcia'nın box to box'ı var ve artı o gayet güzel. De Jong'un Playmaker Plus Plus'ını merak ediyorum nasıl olacak. Yamal tamamen şu an zorunluluktan arkadaşlar. Yoksa sağ kanada daha böyle farklı bir şey bulurduk. Pajor da şeyden çıktı. Ne derler onun adı? Paketten çıktı. Kaleci de İspanyol olduğu için onu koyduk. Yoksa şey olsa La Liga'dan biri olsa onu tercih ederdik. Şimdilik böyle başlayalım bakalım bizi neler bekliyor.
Hello and thanks for
Evet arkadaşlar, ilk maça başlıyoruz bakalım. Karşı takım kadrosu nasıl olacak?
I'm Guy Mowbray. Alongside me is the former England striker Sue Smith.
Hadi göster bakalım Utah.
And what a story we could get here with promotion.
Ha, mütevazı bir kadro o da. Güzel güzel.
It's the Spicy Boys, and they send off the Velvet Touches.
Zaten daha klasman sekizde miyiz? yedide miyiz neyiz? Bu çok belirleyici maç olmaz bizim için.
Play how they have done all season.
Ama en azından oyunculara bir deneme şansını da şey yaparız.
They've got some four two.
Ama Zega bizim kız.
And I'm sure they'll in their shape.
Abi o kadar hızlı koşma be oğlum.
They'll shift across the pitch together.
Üçgeni kurdular.
But when they go forward, the central strikers are gonna be key to hold the ball up for others.
Ah, çok sektirdi topu. Dribling'in senin iyi olması lazım aslında. Oydo. Ramirez. Uzadı gitti.
Chance to go ahead.
Yok canım.
It's missed. Not by much.
Öyle gelişine şutlar olmuyor.
Firmly one.
Bayağı defansif bir dizilişi var ya. Hiç boşluk bulamıyoruz şu an.
Danjuma.
Power. Ah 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 ah. Hantal kızım benim. Yamal, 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 Yamal. Bu çocuk çok düşük kaldı. Bu çocuğa gereken değeri vermiyorlar. Kanatlarda inside forward şeyi rolü çok bence değerli arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani benim oyun tarzıma daha çok uyuyor. Ceza sahası için çok fazla şey alıyorsunuz.
Looking good.
Kalabalık halde geliyorsunuz. Hop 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 hop.
And the Velvet Touches come away with it.
Hadi arkadaşlar, mütevazı bir savunma. Abi izliyorsun ama. izliyorsun ama. seksenlik center back bu kadar, yapacak bir şey yok. Hiç kapatmadı adam ya. Çok enteresan.
And the game restarts.
Ama adamdan çok fazla bir şey beklemeye gerek yok. Normal yani.
De Jong. Danjuma.
Danjuma ilk şutunda kaleyi buldu.
Dispatched well, much to the
Ama biraz hantal geldi arkadaşlar, ben dürüst olayım. O beklediğim çeviklik ve şeyi göremedim yani. Alex Garcia güzel kapattı orada.
complete. twenty-one.
Tamam, harika.
Arnaut Danjuma.
That's a good ball.
Pahor.
Well, it was looking good.
Pahor, Pahor, Pahor.
Eze.
Eze yok öyle bir şey Eze. Alex Garcia iyi, gerçekten iyi.
Take things forward a notch here.
Alex Garcia dokunduğunu alıyor adeta.
Fantastic looking ball.
Ah ah ah. Tek kafayla atsak diyordum da olmadı. Alex Garcia bir top çalma daha.
Smartly. And he's being urged to shoot.
Yamal, Yamal, Yamal. Alex Garcia yine.
Danjuma. Jones.
Alex Garcia nesin sen ya? Oğlum sen nesin oğlum böyle?
There's a chance for them to go now. The crowd encouraging him to
Danjuma. Danjuma, Danjuma, Danjuma.
leading the way for the team.
Abi yani şu anki favorim Alex Garcia arkadaşlar. Çok da ucuz. on beş yirmi K yapıyorsunuz, kesin yapın ya.
Now, go once more.
Gerçekten bütçe dostu bir minik Kante yani.
Sancho.
Tamam, Kante'ye de abartmayalım da eski Kante'yi bilirsiniz yani.
Pedro Neto. Need to get tighter here. Well, it looked promising, but only up to a point. Danjuma. That's good physical play. There could be something building for Spicy Boys here.
Çok top geç geldi. Çok top geç geldi.
Went too soon, it's offside. Eze. The Spicy Boys have won it back. Lovely ball, and this could be. Oh, really good goalkeeping there. They could get caught out on the break here. Might have ended up being better than it has.
Yamal, oh maşallah. Yamal öldü ya. Bitti Yamal.
Good work to beat the challenge. Genuine chance.
Vay anasını satayım. Ne güzel aldı.
Superb defending to stop an almost certain goal. Full time is looming. What do we make of this scoreline? Feels like a fair reflection to me.
Aha. Pahor.
Yeah, this would be an excellent win, and it would be thoroughly deserved. We've seen some really good individual performances, but it's how well they've worked as a team. You can see that they've got a real unity here, both defensively and going forward, and I'm sure the result will certainly please the manager.
Lovely weighted pass. Well, it looked good, but the defending was even better. Now, can he get the cross in?
Oy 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 oy. Nasıl bir müdahale ya?
That got a touch out. Throw in now.
Danjuma.
Yamal bitti bitti.
Danjuma. And it's on there.
Danjuma, Danjuma. Ah, oh, ah ama çok içine girdim.
Goalkeeping. Oh, he's given it away here. De Jong.
Ah. Neto. Hop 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 hop. Direkt adama daldın oğlum. Alex Garcia biraz sakin ol ya, o kadar değil.
For that.
Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi bu adam.
And there it is. It's all over. The game
Biraz forvet hattından kopuk oldu arkadaşlar.
secured.
Pahor, Payor mu Pajor mu nasıl okunuyorsa artık o. Çok istediğim tarzda oynayamadı yani şeyi. False nine'ı ama bence Alex Garcia gerçekten bir numara. Klasman yediye de çıktık. Bir maç daha atalım bakalım. Tam notumuzu öyle verelim. Hem de belki şimdi biraz daha böyle dişimize göre rakip gelir.
Ray, and delighted to have Thompson sharing with me.
İkinci maçtayız dostlar. Bakalım bu seferki kadro nasıl bir şey çıkacak.
And what we have coming up for you is action from the Division Rivals League.
Tamam, defans attı, bize benziyor. Oo, ilerisi Katoto çıkarmış.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Top scorer falan. Hadi bakalım.
Well, Derek, they're playing well at the moment, aren't they? They look sharp, work really hard.
Alex Garcia gerçekten mükemmel oynadı geçen maç. İnanılmaz beğendim.
That's for sure.
Nazar değmesin. Yani verdiğimiz en iyi on dokuz K.
The lineup then for the hosts.
Çok seri.
Grimaldo starts, Kieran Trippier as fullbacks, Bernardo Silva plays alongside Robert Andrich in central midfield, and the story in attack is one of a strike partnership.
Defansı falan. Aynen, bacağı güzel sokuyor. Yamal birazcık sekiyor takımda. O konuda bir sıkıntımız var. Alex Garcia. O bu dört nasıl nasıl bir diziliş bu ya? İki tane C D M ile mi oynuyor?
Boys.
Well, it's four four two against four four two. You don't see that very often these days.
Hoppa. Herkes kendine çok iyi baksın derken hocam. Lan oğlum atsana kendini yere. Ball roll da yapmadı zaten anasını satayım ya. At kendini, adam kaymış anasını satayım ya.
Joao Felix.
Etikliği tuttu herifin.
Sancho now. Opportunity. There it is.
Yok artık.
And
Sancho hayatında böyle gol mü atmış ya?
match. Just Aleix Garcia.
Hoppa. Hoca artık ver yani hoca.
It's been given.
Madem öyle oynamak istiyor. Heh.
And the referee will take his name as well.
Yeah, it was a poor challenge, and the referee is absolutely right to take his name.
And in it. And possession regained by the White Boys.
Andrich bayağı top kesiyor. Çok iyi pozisyon alıyor. Holding'de mi oynuyor? Ne de oynuyor acaba? Bakacağım ona maç sonunda. Beklediğimden iyi çıktı orta sahası yani.
Bernardo Silva now. And a tidy challenge.
Aa, nasıl bir pas o Payor ya?
Good build-up.
Gerçekten Fransi falan daha iyi oynuyordu yani.
Counter-attacking, very much an option.
Alex Garcia yine iş başındayım dedi ben.
Happen for them. And possibilities here. Must take the lead here.
Attı tı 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 oğlum neler kaçtı ya. Kaleci oynattı.
Be at this stage.
Could be their last opportunity.
Ne verdin pas oğlum? Aa, Pahor. Pahor, Pahor ismin neyse. Kızıma gol kaçar mı be? Oğlum Alexis Garcia sana.
That's a big miss.
Gerçekten Alexis Garcia inanılmaz uzağa gördü. Çok mükemmel bir pas verdi ama yemedi arkadaşlar.
At this stage might to be a winner.
Pahor harcadı. Sağlık olsun.
By Sue Smith.
Maç kadroyu görmedik ama arkadaşlar Lewandowski falan filan bayağı sağlam duruyor herif. Bakalım.
Right up.
Yok öyle bir şey. Alexis Garcia yine olay yerinde.
Away here. And that must be so disappointing for them.
Of. Sen neler yaptın ya. Artık bunu atman lazım ama.
Here it is.
Artık bunu atman lazım.
Well, it's a poor ball, giving possession back cheaply. Could take things forward.
Bizim kız gidiyor. Oğlum o da bizim adamı öldürdüler lan. Hocam.
Another goal!
Konunun onunla hiç alakası yoktu.
Tightens their grip. Could be now.
Takım arkadaşına da attırıyor. Çok rahat, çok profesyonel.
Could be dangerous.
Çok güzel pas verdin.
This has to be.
Bu ama kolay oldu arkadaşlar. Yani herhalde yeni başlayan bir arkadaş. Savunma falan pek daha alışamamış. Kadrosu iyi ama oyuna alışamamış daha.
And this is turning.
Çıkar diye düşünüyorum. Hala çıkmadı, enteresan.
Nicely played. It's in.
Neyse gol görevini kasıyoruz. <laughs> iki yüz elli mi dört yüz mi gol görevi vardı ya. Ama Alex Garcia harbiden yani şu üç maçın sonunda arkadaşlar diyebilirim ki maşallah var.
What a chance.
Bizi rahat bir üç dört hafta götürür diye düşünüyorum. Adamda her şey var ha. Bellingham'lar, Bellingham'lar, Lewandowski'ler. Gerçekten maşallah.
Well, she's got two now, and she's playing.
Alex Garcia ben de istiyorum dedi. Çok rahat.
Better and
Ya normal. Bunu bekliyorduk zaten. Yani bir kırk beş dakikada oynasaydık herhalde rekor olacaktı yani. Ama şey çok enteresan yani. Aynı klasmanda bir önceki maç ne kadar böyle weekendlik gibi geçiyor. Bir sonraki maç enteresan. Herhalde liglerin oturması için birazcık zaman gerekiyor ya. Şimdi videoyu kapatırken arkadaşlar bir de bir genel şey yapalım. Üstünden geçelim. Alexis Garcia kesinlikle yapın. Mükemmel bir orta saha. Yani İspanyol ağırlıklı bir kadro kuracaksanız kesinlikle güzel olur veya Bundesliga oynayacaksanız. Yani tutturursunuz bence kimyayı. Danjuma'dan veya Danjuma nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Çok emin değilim. Yani o istatistiklerini tam yansıtmıyor gibi. Ama Alexis Garcia hem ucuz hem de box to box oynuyor. Orta sahanın gerçekten vazgeçilmezi ki C D M'de oynuyor. Yani kesinlikle değerlendirin bunu. Ee, süresi bitmeden kesinlikle yapın. on beş yirmi K yapıyorsunuz ki paket açarsanız zaten hiç para harcamadan yaparsınız. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.